Merhaba, ben bir atım. Size biraz kendimi anlatayım. Temizlenmek, fırçalanmak ve sevilmek çok hoşuma gider. Benim evime ahır denir. Ben ahırda yaşarım. Tertemiz derelerden su içmeye bayılırım. Benim için bol su içmek önemlidir. Koşmaya bayılırım. Enerjimi böyle atar. Koşmaktan çok mutlu olurum. Çocukları çok severim ve onları üstümde gezdirmeye bayılırım. Benim uzun saçlarım vardır, buna yele denir. Kuyruğum uzun ve püsküllüdür. Bu kuyruğu sinekleri kovalamak için kullanırım. Saman ve ot yerim ama havuç, şekere bayılırım. Hem ayakta hem yatarak uyurum. Sizinle tanıştığıma memnun oldum. Umarım tekrar görüşürüz.